Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey azametinin şaşılacak harikaları bitmek bilmeyen Yüce Allah! Hazreti Muhammed ve aline, ehli beytine salat eyle ve bizi azametin hakkında eğriliğe sapmaktan koru. Ey saltanatının süresi sona ermeyen Yüce Allah! Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve boyunlarımızı ceza ve ukubetinden azat et. Ey rahmetinin hazineleri tükenmeyen Yüce Allah! Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve rahmetinden bizim için de bir pay ayır. Ey gözlerin görmekten aciz olduğu Yüce Allah! Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizi kurbuna, yakınlığına yaklaştır. Ey mertebesi yanında diğer bütün mertebeler küçük kalan Yüce Allah! Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizi katında değerli kıl. Ey haberlerin iç yüzü indinde aşikar olan Yüce Allah! Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizi yanında rüsva etme. Allah'ım, bağışınla bizi bağışta bulunanların bağışlamalarından müstağni kıl. İlişkilerini keserek bizi yalnızlığa itenlere karşı ihsan ve ikramınla bize yet ki senin bağışınla başka hiçbir kimseye rağbet etmeyelim ve senin lütuf ve fazlınla hiçbir kimsenin uzaklaşmasıyla yalnızlık hissetmeyelim. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizim aleyhimize değil, lehimize plan düzenle. Zararımıza değil, yararımıza tuzak kur. Bizi muzaffer kıl. Bize karşı kimseyi zafere ulaştırma. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizi kendinle koru. Bizi kendine doğru hidayet et. Bizi kendinden uzaklaştırma. Çünkü senin koruduğun daima esenlik içinde olur. Hidayet ettiğin bilir. Kendine yakınlaştırdığın büyük bir kazanç elde eder. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizi zamanın acımasız felaketlerine, şeytanın kötü tuzaklarına karşı koru. Allah'ım, yetinenler senin gücünün fazlıyla yetinirler. O halde Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bize yet. Bağışta bulunanlar senin bağışının fazlasıyla bağışta bulunurlar.
O halde Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bize bağışta bulun. Hidayet bulanlar senin yüzünün nuruyla hidayet bulurlar. O halde Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizi doğru yoluna hidayet et. Allah'ım, sen kime yardım ettiysen artık kimse onu zelil ve hor edemez. Kime verdiysen artık kimse ondan bir şey eksiltemez. Kimi doğru yola hidayet ettiysen artık kimse onu şaşırtamaz, saptıramaz. O halde Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve izzetinle bizi kullarından gelecek zararlardan koru. Yardımınla bizi senden başkasından müstağni kıl. Yol göstermenle bizi hak yolda yürüt. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve kalplerimizin selametini, azametini anmakta, bedenlerimizin rahatını, nimetlerine şükretmekte karar kıl ve dillerimizi minnetkar kaldığımız iyiliklerini anlatmak için aç. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve bizi sana doğru çağıran davetçilerden, sana doğru kılavuzluk eden hidayetçilerden et. Katında özel bir yeri olan kullarından kıl. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Ey mihnet düğümleri kendisiyle çözülen, ey zorluklar sınırı kendisiyle aşılan, ey kurtuluş ferahlığına kendisiyle kavuşulan Yüce Allah! Kudretin karşısında güçlükler kolaylaşmış, lütfunla sebepler sebep oluvermiş, kudretinle kaza ve kaderin cari olmuş ve her şey iraden doğrultusunda gelip geçmiştir. Her şey söylemene gerek kalmadan sırf dilemenle emir almakta, nehyine ihtiyaç duyulmadan sırf iradenle sakınmakta, önemli işler için çağrılan sırf iradenle sakınılmaktadır. Önemli işler için çağrılan sensin. Musibetlerde sığınılacak sensin. Felaketleri def edecek olan sensin. Sıkıntıları giderecek olan sensin. Ey Rabbim, ağırlığı altında ezildiğim felaketler üzerime çökmüş, tahammülü çok güç olan musibetler gelip bana çatmış, bunları kudretinle sen bana getirmişsin. Saltanatınla sen bana yöneltmişsin. Senin getirdiğini kimse götüremez. Senin yönelttiğini kimse geri çeviremez. Senin kapattığını kimse açamaz. Açtığını kimse kapatamaz. Zorlaştırdığını kimse kolaylaştıramaz. Hor ve zelil kıldığına kimse yardım edemez. O halde ey Rabbim, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve lütfunla kurtuluş kapısını yüzüme aç.
Gücünle üzüntü ve kederin üzerimdeki sultasını kır. Şikayetçi olduğum hususta bana bakışını güzelleştir. Dilendiğim konuda ihsanının tatlılığını bana tattır. Bana kendi katından bir rahmet ve afiyet dolu bir rahatlık ver. Bana kendi indinden acil bir kurtuluş yolu belirle. Beni gamlanıp kederlenmekle meşgul ederek farzlarını yerine getirmekten, sünnetini uygulamaktan alıkoyma. Ey Rabbim, artık inen belalara dayanamaz oldum. Gelip çatan musibetlere katlanmaktan üzüntüyle dolup taştım. Sen duçar olduğum sıkıntıyı gidermeye, içine düştüğüm durumu ortadan kaldırmaya kadirsin. O halde hak etmesem de bunu bana yap, ey büyük arşın sahibi. O halde ey Rabbim, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle ve lütfunla kurtuluş kapısını yüzüme aç. Gücünle üzüntü ve kederin üzerimdeki sultasını kır. Şikayetçi olduğum hususta bana bakışını güzelleştir. Dilendiğim konuda ihsanının tatlılığını bana tattır. Bana kendi katından bir rahmet ve afiyet dolu bir rahatlık ver. Bana kendi indinden acil bir kurtuluş yolu belirle. Beni gamlanıp kederlenmekle meşgul ederek farzlarını yerine getirmekten, sünnetini uygulamaktan alıkoyma. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.